Adana'da bir apartmanın ikinci katına örümcek gibi tırmanıp hırsızlık yapan şüphelinin o anları güvenlik kamerasına yansıdı. Hırsızlıktan suç kaydı da bulunan şüpheli, "Ben hırsızlık yapmadım, bir yere tırmanmadım, sadece basit bir kuryeyim" diyerek kendini savunduğu öğrenildi. Olay 21 Ağustos günü Çukurova ilçesine bağlı Toros mahallesindeki bir apartmanda meydana geldi. Alınan bilgiye göre hırsızlık şüphelisi T.Ç. bir apartmanın ikinci katına tırmanıp balkondan eve girdi. İçeri giren T.Ç. cep telefonu ve cüzdan çalıp tekrardan tırmandığı yerden indi. O anlar ise an beyan güvenlik kamerasına yansıdı. Cep telefonu ve cüzdanın olmadığını fark eden ev sahibi polise haber verdi. Bölgeye Asayiş Şube Müdürlüğü, Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri sevk edildi. Güvenlik kameralarını incelemeye alan polis, şüphelinin izini sürerek kimliğini ve adresini belirledi. Hırsızlıktan suç kaydı da olan şüpheli saklandığı evde yapılan operasyonla yakalandı. Emniyette ifadesi alınan şüpheli, "Ben hırsızlık yapmadım, hiçbir yere tırmanmadım, ben sadece basit bir kuryeyim" dediği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.